Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Twekit Alışveriş Merkezi'ndeyim. Yöneticisi olduğum Tayland Aşkı grubunda çok sık sorulan bir soru var. Bugün o soruya cevap vereceğim. Tayland'a gelirken nakit mi getirelim, dolar mı getirelim, ATM'den para mı çekelim, bat mı bulalım bir yerden yoksa bir punduna uydurup orada banka hesabı mı açalım diye çok sık sorulan bir soru var. İşte toplanın, bugün bu soruya cevap buluyoruz. Ayrıca henüz hala Tayland Aşkı grubuna üye değilseniz Facebook hesabınızda Tayland Aşkı grubuna üye olun. Oradan sorularınızı iletebilirsiniz. Ben ve konusunda uzman, yetkin bütün grup katılımcılarımız sizlere seve seve cevaplar vereceklerdir. Bildiğiniz gibi son zamanlarda almış olduğum bir kararla sosyal medya üzerinden bana iletmiş olduğunuz sorulara cevap vermiyorum. Sadece Tayland Aşkı grubuna iletilen sorulara cevap veriyorum. YouTube yorumlarına yazılan yorumlara cevap veriyorum. Benden birebir online olarak danışmanlık almak isteyen değerli takipçilerimin sorularına cevap veriyorum. Konumuza başlarken öncelikle dünyanın her yerinde ATM'den para çekmek en pahalı yöntemdir arkadaşlar. Çünkü siz o an ihtiyacınız olan nakite anında erişim sağlıyorsunuz ve bunun için de belli bir bedel ödemek durumundasınız. Bu bedel de Tayland'da açıkçası biraz yüksek. Neden dolayı yüksek? Hem Türkiye'deki bankanız size bir kur farkı uyguluyor. Ayrıyeten Tayland bankaları da sabit olarak 220 baht komisyon oluyor. Tayland bankalarının hangisi daha az komisyon oluyor? Hangi bankadan ne kadar çekebilirsinizle alakalı olarak bir video gelecek. Bu video Mayıs-Haziran programında o şekilde bir video çekeceğim. Kredi kartıyla harcama yapmak da bir yöntem burada. Ama kredi kartı da her yerde geçmiyor ve özellikle böyle hediyelik eşya falan alacağınız zaman nakit fiyatı ile kredi kartı fiyatı farklı olabiliyor. Aynı zamanda o kur farkı olayı burada da mevcut. Geriye o zaman yanımızda dolar ya da euro getirmek kalıyor. Dolar ya da euro getirdiğinizde de şimdi Tayland'a geldiğinizde genelde uzun tatiller yaptığınız için en kısa tatil burada yapacağınız 10 gün 15 gün. Ama işte bir aylık tatile gelen bir insan yanında 2000-3000 dolar getirdiğinde bu parayı saklaması, koruması da zor oluyor. Çünkü bu parayı otel kasasına koysanız ayrı bir dert, yanınızda taşısanız ayrı bir dert, bölüp bölüp bir yerlere saklasanız ayrı bir dert. İşte bugünkü videomuzda bu soruna çözüm bulacağız. Bu nakit getirme konusuyla alakalı olarak da şöyle bir şey aklıma geldi. Bir çift Tayland'a balayına Phuket'e geliyorlar ve düğünde takılan altınları da nakitleri de falan böyle yanlarına alıyorlar. Altınları işte nakde çevirmişler vesaire falan. Böyle bayağı bir yüklü parayla Tayland'a geliyorlar. Tayland'da da jet ski kiralıyorlar. Cüzdanda para. Jet ski kullanıyor arkadaş. Dalgın o esnada. Kafası da biraz güzel. Tekirdağlı bir arkadaş. Jet ski ile işte turluyor, ediyor, bilmem ne yapıyor falan. Dönüyor tekrar sahile. Sonra bir bakıyor cüzdan cebinde kalmış. Unutmuş cüzdanı parayı. Sonra otele döndüklerinde cüzdanın içerisindeki tüm parayı sermek suretiyle <laughs> odanın içerisinde sermek suretiyle kalpazan gibi kurutmaya çalışıyorlar. İşte yanınızda bu kadar nakit parayla gezince de böyle problemler ortaya çıkabiliyor.
Otelin kasasına koyduğunuzda bazı problemler ortaya çıkabiliyor. İşte bugünkü videomuzda bu soruna çözüm buluyoruz. Burada Kasikorn Bank diye bir banka var. Bu Kasikorn Bank size ön ödemeli bir hesap açıyor. Yani bu hesaba size bir kart veriyorlar, banka kartı. Bu banka kartıyla Kasikorn Bank ATM'lerinden para çekebiliyorsunuz. Uygulaması var. Uygulamasını yüklüyorsunuz. Uygulamasıyla scan olarak ödeme yapabiliyorsunuz. Yani kısaca yerel biri gibi aslında verdikleri ön ödemeli kartı kullanabiliyorsunuz. İşte bugün bu karta nereden başvuracaksınız? Nasıl başvuracaksınız? Avantajları ne, dezavantajları ne? Bunlara hızlıca bir değineceğiz sizinle. Bu Kasikorn Bank'ın bir hizmeti arkadaşlar ama buna başvurmak için mutlaka Kasikorn Bank'ın exchange ofisleri var. Yani bankaya değil de Kasikorn Bank'ın exchange ofislerine gitmeniz gerekiyor. Bu ofisler turistik yerlerin hepsinde var. Mesela benim yaşadığım yer Buriram'da böyle bir ofis yok. Çünkü neden? Buraya zaten gelen turist çok az sayıda geliyor. O yüzden Bangkok, Phuket, Pattaya bu tarz yerlerdeki Kasikorn Bank Exchange ofislerine gidiyorsunuz. Yani Kasikorn Bank'ın şubeleri değil, böyle kulübe şeklinde onların exchange ofisleri var. Oraya gidiyorsunuz. Havalimanlarında da var bu ofisler ama havalimanından bu işi yapmanızı önermiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi havalimanlarında kur biraz daha farklı. 1000 dolar bozduracaksınız diyelim. 1 baht oynasa bile siz 1000 baht zarara girersiniz. O yüzden havalimanında yapmanıza buna gerek yok. Otelinize gelip yerleştikten sonra bu işlemi yapabilirsiniz. Giderken yanınızda mutlaka pasaportunuzun olması gerekiyor, bilginiz olsun. Ve yatıracağınız miktarın olması gerekiyor. Ve orada size o anda bu ön ödemeli kartınızı açıp hazırlıyor. Yalnız bankadan bu işlemi yapmıyorsunuz. Çünkü bu bir banka hesabı değil arkadaşlar. Bu açtığınız hesabı siz banka hesabı gibi kullanamıyorsunuz. Bu işlem son derece basit ve bunun için sadece pasaportunuza ihtiyacınız var. Pasaportunuzla birlikte bu ön ödemeli kartı alabilirsiniz. Sadece bu yeni bir sistem olduğu için belki orada çalışan kişi bu sistemi bilmiyor durumda olabilir. O yüzden videonun açıklamalarına bir link bırakacağım. O linki açın. Eğer sizin ne dediğinizi anlamazsa kişi o linki ona gösterin. O linki görünce anlayacaktır ne demek istediğinizi. Tercihen de o verdiğim linki Tayca olarak gösterin. Oradan bakıp okuyacaktır ve size ön ödemeli kartınızı açacaktır. İşlem kulağa son derece hoş geliyor. Son derece güzel geliyor. Peki bunun avantajları ve dezavantajları neler? Sıkça sorulan bu konuda neler olabilir? Ben sorulabilecek olan soruları not aldım. Oradan okuyup sizlere şimdi bunların cevaplarını vereceğim. En sık sorulan soru şu olabilir bence. Kart ücreti veya hesap açma ücreti var mı? Bu işlem tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bu işlem için Kasikorn Bank sizden herhangi bir ücret talep etmiyor. Kartı da size ücretsiz olarak teslim ediyor. Zaten bir banka hesabınız olmadığı için de bir hesap işletim ücreti alınmıyor. Sadece web sitesinde şöyle bir not var. Eğer bu hesap bir yıldan uzun süre kullanılırsa Bir hesap işletim ücreti alınabilir diye bir nokta var. Buna dikkat edebilirsiniz. Tay bahtı yatırılabiliyor mu diye bir soru gelebilir. Çünkü bankaların kurları biliyorsunuz döviz bürolarına göre biraz daha düşük. 20-30 satang diyorlar burada. Cent diyebiliriz biz. 20-30 cent oynuyor aslında ama yine de sonuçta bir miktar, belli bir miktar, yüksek bir miktar yatıracaksanız eğer çok yüksek olabilir. O yüzden şunu diyebilirsiniz. Ya ben exchange office'e gideyim, paramı orada Tay bahtına çevireyim, getireyim bu kartı o Tay bahtını yatırayım diyebilirsiniz. Bunu yapamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü size verdikleri bu karta sadece ve sadece döviz üzerinden yükleme yapılabiliyor. Ve siz bankamatikten de bu karta para yatıramıyorsunuz. Mutlaka o exchange ofislere gidip o exchange ofislerden para yatırmanız gerekiyor bu kartlara. Scan ile ödeme yapabilir miyim diye bir soru gelecektir büyük ihtimalle. Evet, bu zaten bu uygulamanın en büyük avantajı scan ile ödeme yapmanıza izin vermesi. Burada yerel halkı zaten görmüşsünüzdür. Hep ödemelerini telefonları üzerinden, banka hesapları üzerinden yaparlar. Siz de bu uygulama vasıtasıyla scan üzerinden ödeme yapabileceksiniz. Burada sadece şöyle bir dipnot var. Başvuran arkadaşlardan da burada bilgi istiyorum bunun olup olmadığına dair. Ben bu web sitesini incelediğimde scan ödemelerinin sadece ve sadece ödeme şeklinde yapılabildiğini gördüm. Ancak burada çoğu yerel mağaza kendisi mesela bir hesap açıyor ve size scan ödeme ekranı çıkartıyor orada. Mesela benim de var aslında bu yerel bir kişi olarak. Mesela öğretmenler bana para göndereceklerinde ben de kendi scanimi gösteriyorum. Onlar da taratıp oradan bana para gönderebiliyorlar. İşte bu tarz bir para ödeme yapacaksanız eğer siz bu yöntem burada geçerli olmayabilir, kabul etmeyebilir. Burada böyle bir küçük nüans durumu söz konusu olabilir. Burada kullananlardan bilgi bekleyeceğiz bu konu hakkında. Eğer böyle bir durum varsa bu büyük bir dezavantaj olacaktır. Çünkü bu tarz alışveriş merkezlerinde scan ödeme yapabilirsiniz. İşte McDonald's'mış ama işte o yerel yerlerde ödeme yapamayabilirsiniz. Hangi bankalardan para çekebilirim diye bir soru gelebilir. Ben Bangkok Bank kullanıyorum. Biz Bangkok Bank kullanıcıları olarak Kasikorn Bank ATM'lerini kullanabiliyoruz. Bu yüzden mantıken siz de Bangkok Bank ATM'lerini kullanabiliyor durumda olmanız gerekiyor. Ama bu konuda endişelenmenize gerek yok. Çünkü Kasikorn Bank Tayland'da çok yaygın devlet bankası olarak geçiyor zaten. Bundan dolayı bütün Kasikorn Bank ATM'lerinden paranızı çekebilirsiniz. Online başvurabilir miyim? Bu hesabı online başvuru yapamıyorsunuz. Biliyorsunuz biz Türk toplumu olarak her şeyimizi önceden ayarlamayı severiz. Hani gitmeden önce de ben seyahatimden önce bunu halledeyim, oradayken rahat rahat harcayabileyim gibi bir düşünce olabilir. Şu an için bu hesabı online olarak başvurma şansınız yok. Para yükleme konusunda aslında değinmiştim. Bankamatiklerden para yükleyemiyorsunuz. Mutlaka bir exchange office'e gitmeniz gerekiyor. Para yüklerken de şöyle bir soru gelebilir. Şimdi ben buraya tatilime geldim. İşte 1000 dolar param vardı. Buraya yatırdım 1000 dolarımı ama bunun ben ancak 800 dolarını harcadım. Bu 200 dolar ne oluyor? Bunu yine exchange ofislere gidip arkadaşlar bu paranızı dolar olarak tekrar geri çekebiliyorsunuz. Kasikorn Bank burada size bir kur garantisi de veriyor. Yani sizin yatırdığınız kurla aldığınız kur arasında fark varsa eğer onu karşılama garantisi de veriyor. Böyle bir avantajı da var sistemin. Bu şekilde paranızı, yatırdığınız parayı geri alma şansınız var.
Ayrıyeten yine ATM'lerden de Thai bahtı olarak da çekebiliyorsunuz. Yaptığım işlemleri, ödemelerimi vesairelerimi ya da hesabımda kalan parayı hangi uygulamadan görebilirim diye bir soru gelebilir. Bunun için TakThai diye bir tane uygulama çıkartmışlar. TakThai uygulamasını yükleyip oradan bütün bu işlemleri görebilirsiniz. Size tavsiyem bu hesabı açtırdığınız zaman açtırdığınız anda bu TakThai uygulamasını yükleyin. Ayarlarınızı yapın. Oradaki kişi de size yardımcı olacaktır bu konu hakkında. Çalışan da size yardımcı olacaktır. Daha sonra yaptığınızda çünkü belki bir problemle karşılaşabilirsiniz. Tekrar o exchange ofise gidip derdinizi anlatmak zorunda kalmazsınız. Bu bir banka kartı olduğuna göre bir banka hesabına bağlı olması gerekiyor ve ben Türkiye'den de bu hesaba para gönderebiliyor muyum acaba diye bir soru gelebilir. Bunu Türkiye'den para transferi yapmak için bu hesabı kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu bir banka hesabı olarak geçmiyor. Nasıl bir sisteme oturtmuşlar bunu bilmiyorum. Çünkü eski bir bankacı olduğum için bütün banka kartlarının bir hesaba bağlı olması gerekiyor diye mantıken düşünüyorum ama sanırsam ki bir hesaba bağlıyorlar ama o hesabı sizin kullanmanıza izin vermiyorlar diye düşünüyorum. Her ne kadar o kart numarasını yazıp havale yapabilmeniz, transfer yapabilmeniz mümkün olsa da bunu önermiyorum arkadaşlar. Çünkü siz parayı gönderdiğinizi zannedebilirsiniz ama Kasikorn Bank size o paranın ulaşmasına izin vermez. Bu yüzden para transferinde bu hesabı kullanamazsınız. Tatilim bitti, Türkiye'ye döndüm, bu karta ne oluyor diye bir soru gelebilir. Bu kart açık olarak kalıyor arkadaşlar. Siz diyelim ki her sene Tayland'a geliyorsunuz, tatil yapıyorsunuz. Tekrar geldiğinde bu hesabınızı kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi şu an için ücretsiz, 2025 sonuna kadar da ücretsiz olacağını yayınlamış durumda Kasikorn Bank. Ama 2025'ten sonra belki belli aylık ücretler alıyor durumda olabilir. Ancak bir de size bu TakThai uygulamasını açmak için PIN kodu verecekler. Bu PIN kodunu unutursam ne olur diye bir soru gelebilir. Bu PIN kodunu unutursanız da arkadaşlar yine o Exchange Kasikorn ofislere gitmeniz ve oradan bu PIN kodunu sıfırlamanız gerekecektir. Cep telefonunuza bir kod gönderilmesi vesaireyle bu oluyor mu olmuyor mu deneyimlemediğim için bilmiyorum ama internet sitesinde olmadığına dair bir bilgi var. Ve benim aklıma gelen sık sorulabilecek olan sorular bunlar. Sizin eğer sorularınız varsa video açıklamalarına yorum sorularınızı yazabilirsiniz. Cevaplamaktan mutluluk duyarım. Eğer siz bu Kasikorn Bank'ın hizmetini kullanacaksanız da mutlaka ama mutlaka bana ulaşın. Deneyimlerinizi bana iletin. Yorum olarak da buraya mutlaka yazın diyorum. Şimdi okula çalışmaya dönüyorum. Öğle yemeğim olan bitti. Herkese iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir emoji de olsa bir yorum bırakırsanız, kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.